Xerte uygulamasında Tabbed Navigator adlı özelliği sizlere tanıtacağım. Daha önce Tabbed Navigator ile yapılmış bir sayfayı görüyorsunuz. Burada sol tarafta alt başlıkları ve yan tarafta bu alt başlıklarla ilişkili sayfaları görüyorsunuz. Resim yazılar eklenmiş bu alt başlıklara ve bu şekilde de geçişleri sağlanmış oluyor. Burada yan başlığın, yan sayfanın başlığı ve sol tarafta da alt başlıkların kendi adları bulunmakta. Şimdi sizlere bu sayfanın nasıl yapıldığını anlatacağım. Xerte uygulamasında daha önce açılmış bir projeyi şöyle düzenle diyorum ben. Ve yukarıda ekle sayfa ekleme kısmından Navigators, Tabbed Navigator Plus After diyerek ilerliyorum. Başlık giriyorum. Dijital dünyanın kuralları diyorum yine aynı şekilde. Burada panel genişliği belirleyebiliriz. Küçük, orta, büyük şeklinde. Ben büyüğü seçiyorum. Burada New Topic dediğimiz yer alt başlıklar. İşte az önce gördüğümüz, sol tarafta gördüğümüz alt başlıklar. Bunlara giriyorum. Dijital ayak izi. Eğer bu alt başlığın altında da bir başlık isterseniz buradan devam ediyorsunuz. Ama yok, bununla aynı hizada olmasını istiyorsanız tekrardan genel başlığa gidip New Topic diyoruz. Burada dijital ayak izinin altına hemen internet etiği, bir tane daha alt başlık ekleyeyim. Güçlü şifreler. Evet. Başlıklarımızı oluşturma işlemi bitti. Hemen şu şekilde giderek Nested Page Name, buraya dijital ayak izi, tekrardan aynı yan başlığı yazıyorum. Şuraya bir açıklama giriyorum. Text. Gibisinden. Şimdi burada eğer bir fotoğraf eklemek istiyorsak sağ tarafta image denen kısma artı işaretine tıklıyoruz ve alta görsel ekleyeceğimiz bir alan geliyor. Burada şu şekilde giderek ben daha önce eklenmiş fotoğraflardan bir tanesini alıyorum. Şu şekilde ekliyorum. Publish diyorum. Kaydediyorum yani. Daha sonra internet etiğine geliyorum. Burada da aynı şekilde başlığa internet etiği yazıyorum.
Her davranışın bir sorumluluğu vardır. Yine aynı şekilde buraya da bir görsel eklemek istiyorsak image ekle kısmından ekliyoruz. Güçlü şifreler, aynı mantıkla devam ediyorum. Buraya da güçlü şifreler. Evet. Oluşan bir açıklama girdim hemen ben. Ve yine image kısmından ekleme ile görsel ekleyebiliyoruz. Publish deyip kaydettiğimizde şöyle bakalım. Bakın, az önce eklemiş olduğum sayfa bu şekilde. Thumbnail'leri eklemeyi unutmuşuz. Hemen onları da ekleyelim sizlere. Ama gördüğünüz gibi sol tarafta ve sağ taraftaki görüntüler bu şekilde. Şöyle geldiğimiz zaman dijital ayak izi, internet etiği, güçlü şifreler. Şu an her şey tamamlanmış oldu. Tam haliyle bakalım. Gördüğünüz gibi sayfayı bu şekilde oluşturmuş olduk. Ve dinlediğiniz için teşekkür ederim.